Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün yine 5. sınıfların 34. föyündeki konu testini çözeceğiz beraber. Bu videomuzda bu şekilde uzunluk ölçüleriyle ilgili yukarıdaki şeklin çevresi kaç metredir diye soruyor. Burada dikkat edersek arkadaşlar, burası 4 santim bu şekilde, genelde bu şekilde tamamlayıp bu şekilde konuşursanız daha rahat olacaktır. Şurası bir dikdörtgen oluşuyor. Burası 4 santimetre, burası 4 metredir. Şu uzunluk 7 metre olur. Şu uzunluk 3 metre ise burası da 3 metre. Şurası da 7 metre olur. O zaman bu bir kare çıkıyor. 4 tane 7'nin çarpımı 28 eder. Cevap A şıkkı arkadaşlar. İkinci şekilde de yine aynı şeklin çevresini soruyor bize. Buradan da şekli tamamlarsak eğer arkadaşlar, şurası 4 santimetre ise burası, pardon 4 metre ise burası da 4 metre. Burası 4 metre ise burası da 4 metre. Şu uzunluğu toplam 4, 4, 8. Burası da 8 metre olacaktır. Şurası 14. Şurası da 14 metre. O zaman bununla bunun toplamının iki katını almamız yeterli olacaktır. 14, 8 daha 22. 22'yi de 2 ile çarptığınızda 44 metre olacaktır çevresi arkadaşlar. Yine dikkat edin. Yine aynı şekilde şekli tam bir dörtgene tamamlıyoruz. Tamamı 24. O zaman burası da 24. Şurası bana lazım ama zaten oraya baktığımızda çevre uzunluğu şurası 24, şurası 10. DC uzunluğunu istiyor benden. Şu DC uzunluğu şurası 10 sa 24 olması için buraya 14 kilometre koymam gerekiyor arkadaşlar. 14 kilometre yaklaşık olarak hektometreye dönüş yapmamızı istiyor. 14 kilometre 10 ile çarparsak hektometreye dönüş yapar. Cevap 140 hektometredir arkadaşlar. Dördüncü soruya geçiş yapıyorum. Dördüncü soruya baktığınızda arkadaşlar buradaki şekillerin hepsinin düzgün şekiller olduğu söyleniyor. Eşit çokgenler. Dolayısıyla bir kenarı 7 santimetre dediği söyleniyor. O zaman bunlar birbirleri aynı. O zaman dış kenarları sayıyorum. Ona göre de çevreyi hesaplayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 çarpı 7 bana cevabı verecektir arkadaşlar. Çünkü bir kenarı 7 santimetre olduğu söyleniyor. 4 kere 7 28. Elde var 2. 7 kere 1 7. 2 daha 98 santimetrede arkadaşlar. Beşinci soruya geçiyorum. Beşinci soruda yine aynı şekilde arkadaşlar dikkat ederseniz hangi kenarın verilmesi gerekiyor diyor. Şu 3, şunu tamamlıyorum.
Şurası 3 ise şu şekilde düşünün. Karşı kenarlar birbirine eşittir. Şurası 3 metre, şurası 3 metre, şurası 3 metre. Ama bunlar hakkında bilgim yok. Dikkat edin. Bunların tamamı bana bu uzunluğu verecek. Ya da şu uzunluğu verecek. Yani bana bunu verse, AC uzunluğunu verse tamamıyla hepsinin şeyini çözebilirim. Dolayısıyla cevap C şıkkı diyorum. Sadece bana bunu vermesi yeterli. Bununla bunu toplarım. 2 ile çarparım. Tüm şeklin çevresini bulmuş oluruz arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçiyorum. Yukarıdaki şeklin çevresi kaç metredir diyor. Yine bunu uzattığımı hesaplıyorum arkadaşlar. Şöyle dikine indiğimde burası 3 ise burası 3, burası 5 ise burası 5. 5, şu uzunluk 10, yani şurası 10. Şurası 4, 2, 2. Şöyle yine uzattığımı düşünün. 2, 2. Şunun uzunluğu 8. O zaman burası 8. Şu ikisinin toplamının 2 katı. 18 daha 18. 2 katını alıyorum. 36 metredir arkadaşlar. Geçiyorum. 7. soruya bakıyorum. Buradaki uzunluklar, çevre uzunluklar birbirine eşit olduğunu söylüyor. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Bunun çevresi 60. Bunun da çevresi 60 olabilmesi için kaç kere var? 1, 2, 3, 4, 5. 5'e bölüyorum 60'ı. Direkt cevabı buluyorum. Böldüğünüzde cevap 12 çıkıyor arkadaşlar. Geçtim. 8 arkadaşlar. 8'i hesabını yapabilmem için şunu şöyle uzattığımı kabul ediyorum. Yaklaşık olarak tahmini olarak söyleyebileceğim. 4, 6 daha 10. 10 da burada 20 arkadaşlar. Şimdi burası 20 ise eğer şu ne kadar olabilir? Şunun çevresi arkadaşlar 10 olsa burası kaç olur? 10, 20 idi. Bunun tamamı da 10 kabul etsek 40 olur. Ama belli bir seviye 10, 20. Şunun yarıçapını 1 olduğunu kabul etsek bu da yine 1'e benzer. Şu şekilde uzatırsak bile şu şekilde düşünün. Şu uzunluklar tahmini olarak düşünsek burası 8 olsa nedir? 28 olacak. Yani birazcık fazla. Şurası bile olsa. Yani cevap 28 olamaz arkadaşlar. Kesinlikle 10 20'den büyük. Şurasını daha katmamışım. O zaman 28 olamaz diyoruz arkadaşlar. Geçiyorum. Şeklinin çevre uzunlukları birbirine eşit olduğunda K ile N arasındaki eğri uzunluktan bahsediyor. Şurası ne kadardır diyor. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Şunun çevresi 30. Şimdi burası 7 ise 7, 7, 7, 21. Şu üçünün toplamı 21. 21'e ne eklersek 30 olur? 9. O zaman şu uzunluk 9 9 metredir arkadaşlar. Cevabı bitiriyorum. Aşağıdaki eşit kenarlı Çokgenin her birinin kenar uzunlukları 7 santim. Tüm şeklin çevresi kaç metredir diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kere 3, 18 kenar var. Çarpı 7. Çarptığımızda 8 kere 7, 56. Elde var 5. 7 kere 1, 7. 5 daha 12. 126. Dikkat edin, 126 zaten bu çıkıyor. Bu ne? Santimetre. Metre çevirdiğinizde 2 virgül kaydırmam lazım. Neden? Santimetre, desimetre, metre. 2 kere bölmem gerekiyor. O zaman 2 virgül kaydır anlamına geliyordu. Denizli işaretliyorum. Bir sonraki soruya geçiyorum. Yukarıdaki şeklin çevresini ölçmek isteyen Murat. Bakın bir yandaki de dikkat ederseniz bunu tahmin olarak söyledim ama bilmiyorum ne kadar olduğunu. Şurasını da bunların yardımıyla bunun ne kadar olduğunu buldum. Yay eğri. Burada da dikkat edin. Hepsi düz çizgi. Ama bunun ölçmesini bilmiyorum. Cetvel bunu ölçmez. Ancak yaklaşık bir uzunluk olarak söyleyebiliriz. O da bizim için kesin bir sonuç cevaplayamayacağı için DE noktası arasındaki mesafeyi ölçersem bana yeterli olacaktır arkadaşlar. 11 soruluk bir testi. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.